Selam, bugün seninle birlikte Prof. Doktor İbrahim Canan'ın Aile Reisi ve Baba Olarak Hazreti Peygamber kitabına şöyle bir yakından bakacağız.
Evet, selamlar. Çok değerli bir çalışma gerçekten.
Amacımız da şey aslında, bu kitaptan yola çıkarak Hazreti Muhammed'in aile hayatının hani o pek de bilinmeyen, daha pratik, daha insani yönlerini konuşmak. Çarpıcı örnekler üzerinden gidelim diyoruz.
Aynen öyle. Yani onun bir eş, bir baba olarak yaklaşımı nasıldı, temel ilkeler neydi, bunlara odaklanacağız.
Ve şunu da belirtelim en başta, tüm konuşacaklarımız tamamen Prof. Canan'ın kitabındaki bilgilere dayanıyor, değil mi?
Kesinlikle çerçevemiz bu. Prof. Canan'ın çalışmasının güzelliği de burada zaten. Soyut kurallar yerine yaşanmış olaylar, ilişkiler.
Hı hı.
Yani daha canlı, daha insani bir portre çiziyor bize. Mesela eşleriyle ilişkisine bakalım. İletişim ve o kişisel bağ ne kadar merkezde onu görüyoruz.
Evet. Kitapta anlatıldığına göre her sabah ve ikindi vakti eşlerine tek tek ziyaret ediyor, hal hatır soruyor. Akşamları da genelde kimin yanında kalacaksa onun evinde diğerleriyle toplanıp sohbet ediyorlar. Bu müthiş bir yakınlık göstergesi aslında.
Hem de nasıl? Üstelik bu sohbetler hep ciddi meseleler üzerine de değil. Mizah var, şakalaşma var.
Aa evet. O Hazreti Ayşe ile koşu yarışı yapması mesela. Okuyunca şaşırdım ben.
Çok ilginç değil mi? Ya da o Hazreti Sevde ile Hazreti Ayşe arasındaki bulamaç şakası vardır hani ona katıla katıla gülmesi.
Biliyorum, biliyorum onu.
Ya da Hazreti Ümmü Eymen'e seni deve yavrusuna bindireceğim diye takılması. Hem esprili yönünü gösteriyor hem de şakada bile gerçekten ayrılmıyor aslında. Bunlar hep o aile bağlarını ısıtan, samimiyeti pekiştiren şeyler.
Peki eşlerine verdiği değer, o da çok somut örneklerle anlatılmış sanırım. Hazreti Safiye üzgünken gözyaşlarını silmesi.
Evet, ya da bir eşinin hayvana binmesine yardım etmesi, hani dizine bastırarak, çok ince davranışlar bunlar.
Kesinlikle bir de istişare meselesi var, yani fikir danışma. Özellikle Hudeybiye'de işler karışınca Hazreti Ümmü Seleme'nin tavsiyesine uyması bu çok çarpıcı bence.
Çok çarpıcı ve Profesör Canan burada önemli bir detayın altını çiziyor. Hani toplumda bazen duyulur ya, kadınlara danışın ama tersini yapın gibi laflar.
Evet, maalesef.
İşte bunların hiçbir temeli olmadığını söylüyor. Kaynaklar tam tersini gösteriyor. Peygamber özellikle kritik anlarda eşlerinin görüşlerine gerçekten değer veriyor, hatta uyguluyor. Bu o dönemin şartlarında müthiş bir şey aslında. Karşılıklı saygının göstergesi.
İyi muamele ve sabır konusuna ne dersin? Hayırlınız ailesine karşı en hayırlı olandır sözü var. Kendi hayatında nasıl yansımış bu?
Profesör Canan bunu çok vurguluyor. Kaynaklarda net bir şekilde geçiyor. Eşlerine asla el kaldırmamış, hakaret etmemiş.
Bu çok temel bir ilke tabii.
Evet ve kadınların doğasını, fıtratını anlama çabası da var. Hani meşhur kemiği benzetmesi.
Yani kadınların hassas yapısını kırmaya çalışmak yerine anlayışla, nezaketle yaklaşmak. Eşlerinin bazen maddi talepleri olabiliyor ya da kıskançlık gibi çok insani tepkileri. Mesela Hazreti Ayşe'nin bir keresinde kıskançlıkla yemek tabağını kırdığı anlatılır.
Evet, o olay biliniyor.
İşte o anlarda bile sabırlı kalmaya, yapıcı olmaya çalıştığı aktarılıyor. Hatta İla olayı denilen eşleriyle bir gerginlik yaşayıp bir süre ayrı kalması bile onları kırmadan durumu sakince değerlendirmelerini sağlama amacı taşıyor aslında.
Adalet konusu da var tabii. Birden fazla eş olunca maddi konularda işte nafaka, gece sırası, ev gibi konularda çok titiz bir eşitlik gözettiği söyleniyor.
Kesinlikle. Hatta sefere giderken hangi eşini götüreceğini kurayla belirlemesi gibi detaylar var. Ama tabii şu da var, gönül bağının yani kalbi sevginin bu matematiksel eşitliğin dışında olduğunun da farkında.
Ev işlerine katılması da ilginç geldi bana. Ayakkabı tamiri, elbise yamama, dikiş dikme, hatta koyun sağma.
Evet, bu da Canan'a göre sadece bir yardım değil, aile sorumluluğunun evin içinde de paylaşıldığını gösteren, hani o dönemin erkek egemen anlayışına göre oldukça farklı bir tavır.
Tabii eşlerinin de üretime katkısı var mesela. Hazreti Zeynep bint Cahş dericilik yapıyor, kazancını da dağıtıyor.
Peki baba olarak yaklaşımı, orada neler öne çıkıyor?
Orada sevgi ve şefkat çok yoğun, hem de fiziksel temasla gösterilen bir sevgi bu. Çocuklarını, torunları Hasan ve Hüseyin'i sık sık öpmesi, kucakta taşıması.
Namazda torununu omzuna aldığı bile anlatılıyor değil mi? Ümame'yi. Aynen öyle, Ümame'yi. Bu inanılmaz bir şey aslında. Oyunlarına katılması da öyle. Çocuğu olan onunla çocuklaşsın dediği ve bunu bizzat yaptığı belirtiliyor.
Çocukla çocuk olmak yani.
Evet, onlarla güreşiyor, şakalaşıyor. Mesela yanında büyüyen Hazreti Enes'e iki kulakçıklı diye takılması veya torunu Hazreti Hasan'a yaramaz diye seslenmesi. Bunlar hep sevgi dolu, sıcak temaslar.
Hassasiyeti de dikkat çekici. Çocuk ağlamasına dayanamaması, namazı kısa tutması gibi.
Kesinlikle. Vefatlarda gösterdiği üzüntü de öyle. Oğlu İbrahim vefat ettiğinde çok üzülüyor, gözyaşı döküyor. Bu da o şefkatin bir parçası.
Terbiye yönteminde peki, disiplin nasıl?
Orada da nezaket ve sabır var. Hata yapan çocuğa vurmak yok, azarlamak yok, kötü söz yok. Hazreti Enes 10 yıl yanında kalmış, diyor ki bana bir kere bile öf demedi.
10 yıl boyunca bu müthiş bir tutarlılık.
İnanılmaz. Yaptığım bir şey için niye böyle yaptın? Yapmadığım bir şey için de şöyle yapsaydın ya demedi diyor. Yani suçlama, yargılama yok.
Çocuklar arasında eşitlik peki?
O da çok net. Prof. Canan öpücükte bile ayrım yapmamaya çalıştığını, hediye verirken eşit davrandığını aktarıyor. Hatta kız çocuklarını biraz daha ön plana çıkardığına dair işaretler bile var ki bu o toplum için devrim gibi bir şey.
Evet, kızların değersiz görüldüğü bir ortamda.
Aynen.
Eğitime de erken yaşta başlıyorlar. Konuşmaya başlayınca Kur'an ayeti öğretmek, 7 yaşına namaza teşvik etmek gibi.
Çok güzel. Şöyle bir toparlarsak, Prof. Canan'ın kitabından anladığımız kadarıyla Hazreti Muhammed'in aile hayatı böyle çok derin kişisel bağlar, sabır, karşılıklı saygı, yoğun bir şefkat ve titiz bir adaletle örülmüş. Ama hep böyle somut gündelik örnekler üzerinden görüyoruz bunu.
Evet, teoriden ziyade pratiğe, yaşanmışlığa odaklı bir anlatım var. İlkelerden çok o ilkeler hayatta nasıl karşılık bulmuş onu görüyoruz.
Peki tüm bu dinlediklerinden sonra sana şunu sormak istiyorum. Burada duyduğun belirli bir yaklaşımı, ne bileyim eşine veya çocuğuna her gün bilinçli olarak nasılsın diye sormayı ya da bir hata olduğunda kırıcı konuşmaktan özellikle kaçınmayı, belki onlarla daha fazla şakalaşmayı kendi hayatında, kendi ilişkilerinde denemeyi düşünmek sence ne fark yaratırdı? Ya da bu örnekler hani tarihsel bir liderin özel hayatına dair kafandaki resmi nasıl değiştirdi, nasıl şekillendirdi?